Çek abi.
Kökleri göstereceğim ya.
Gel. Yeşilliği falan on numara yani.
Evet, çok harika.
Evet. Ve daha yani bana mı demiyor. Daha da gidiyor yani. Gel gel al buradan. Al. Görüyor musun? Bak.
Çek abi, çektiğini sonra.
Gördün mü? Al. Al.
Hepsi aynı. Maşallah.
Şunun şeyleri her şeyi bitiriyor yani. Diriliğini görüyor musun? Tazeliği. Bu bunun ne kadar sağlıklı olduğunu gösteriyor zaten. Yani bütün mesele bu.
Kesinlikle.
Ne kadar sağlıklı.
Hı.
Kök zaten üstü belirler.
Aynen.
Kök ne kadar sağlıklıysa üstü o kadar sağlıklıdır. Görüyor musun? Al. Her bir şeyde 5-6 tane şey vermiş yani.
Aynen. Şu marulun da abi şeyini çekeyim de kökün bir tanesine. Bir tane çekelim. Maşallah. Harika.
Hepsi.
Bırak.
He. Mesela bunlar şu anda çoktan mesela sadece o değil bak. Yani şuraya bak şuraya. Görüyor musun?
Aynen.
Ha. Kökü gördün mü? Bu bunun